Kanalımın yeni videosundan ve Automation The Car Company oyununun birinci bölümünden selam arkadaşlar. Bugün otomasyonun arayüzünü size açıklayacağım. Hemen hiç beklemeden geçelim. Hikaye moduna şu anda girmiyorum çünkü çok uzun bir hikaye. Bunun için ayrı bir bölüm çekeceğim. O yüzden şu anda tamamen geçiyorum. Araba tasarımcısına geldiğimizde buradan yeni araba modeli, yapay zekaya araç yaptırma, silme ve export etme, yani yaptığımız aracı dışa aktarıp işte BeamNG içerisine atıp vesaire kullanmak için. Biz şu an sadece yeni araba modeline basacağız burada. Buradan aracımızın yılını seçiyoruz. 2020, 2018, işte 15, hangi yıl araba seçmemiz için. Buradan araba modelimizi ve markamızı ve modelimizi yazıyoruz. Aynı şekilde motor markamızı ve modelimizi de aynı şekilde burada yazıyoruz. Burada iki farklı filtremiz var. Varyant görünümü veyahut da model görünümü diye iki sınıfımız var. Burada son 5 yıl, son 10 yıl, yani gövde yılımızın son 20 yılını veyahut da son 10 yılını gördüğümüz yerler var. Buradan tiki seçerek zaten anlayabilirsiniz. Gövde tipimiz var. Hangi araç gövdesini seçmek istiyorsak onu sadece tıklıyoruz. Örnek veriyorum, ben sadece sedan araçları görmek istiyorum dediğinizde burada size liste halinde çıkartıyor. Şunları hemen ben tekrardan işaretleyeyim. Gövde tipimiz de bu şekilde. Kabriyo'da iki farklı tavan konumum var, öyle söyleyeyim. Kumaş ve sert tavan. İkisinden birisini seçerekten mesela şöyle seçtiğimizde sadece kumaş tavanları gösteriyor. Sadece sert tavanları gösteriyor. Aynı gövde tipindeki olduğu muhabbet gibi. Motor pozisyonumuz ön, orta ve arka pozisyonumuz var. Arka ve orta zaten genelde spor arabalar. Ön günümüzde kullandığımız SUV, örnek vereyim işte aile araçlarında vesaire oluyor. Bunu da aynı şekilde sadece önden motorlu araçları görmek istiyorum. Sadece ortadan motorlu araçları görmek istiyorum. Sadece ise arkadan olan motorlu araçları görmek istiyorum diye burada 3 tane seçeneğiniz var. Ben bunları tekrardan işaretliyorum. Burası ise aracımızın uzunluğu ve genişliği ile alakalı bir durum. Bunu böyle full yaparsam tabii bu uzunlukta bir araç olmadığı için şu şekilde yapalım mesela. 3 metreye 3 metre bir araba olsun mesela. Şu şekilde araçları skala yani şey yapabiliyor, çıkartabiliyor. Örnek veriyorum, günümüzdeki X bir arabayı yapmak istiyorsunuz. Bu arabanın ölçülerini de biliyorsunuz. Ve buradan hemen ölçülerini ayarlayıp buradan da gerekli filtreleri yaptıktan sonra o aklınızdaki araba SUV'dur veyahut da sedandır. Ona göre buradan ayar yapıyorsunuz. Dingil mesafemiz de bu şekilde. Koltuk sıraları şöyle, yani hangi aracı kullanmak istediğinize bağlı. Tabii şöyle bir şey de söyleyebilirim. Oyunumuzun mantığı şu. Hayalinizdeki arabayı yapabildiğiniz bir oyun. Şu andaki günümüzdeki tamir oyunları, ne bileyim herhangi bir farklı bir oyun gibi değil. Bu şöyle örnek verebilirim. Tofaş'a, yani şu anda günümüzdeki gerçekten bilinen araçlardan bir tanesini söyleyeyim. Tofaş'a V8 motoru takmak istiyorum. Veyahut da Boxer motoru takmak istiyorum. Veyahut da 2JZ motoru takmak istiyorum diyebileceğiniz bir oyun. Ve bunu da gerçekleştirebilip BeamNG üzerine atıp kullanabileceğiniz, yani sürebildiğiniz bir oyun olduğu için o yüzden özgür de sınırsız yani. O yüzden her şeyi yapabilirsiniz. Burada da araç şase uzunluğumuz vesaire var. Ona göre zaten aracımızı aynı şekilde filtreleyip seçebiliyoruz. Kapılarımız kaç kapı olsun? 2 kapılı, işte kabrio araba istiyorum veyahut da 4 kapılı veyahut da 5 kapılı SUV araç istiyorum vesaire diyebilirsiniz. Gerekirse otobüs de yapabilirsiniz. Motor gövdesi, mod araç gövdesi. Evet. Şimdi burası şöyle. Oyuna mod indirmişsinizdir. Yeni araç kasa modu indirmişsinizdir. Sadece modların görünmesini istiyorsunuz. Veyahut da sadece standart gövdelerin, yani oyunun kendi vermiş olduğu gövdeleri görmek istiyorsunuz diyorum ve videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Arayüzümüz zaten bundan ibaret. Diğer yerleri zaten hiç anlatmayacağım. Hikaye modu için de ayrı bir video çekeceğim. Çünkü o çok detaylı, çok karmaşık. O yüzden şimdi bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde gövde veyahut da motor nasıl yapılır onları anlatacağım. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.